Git deyince gitmem.
Bonsoir.
Civat biliyor artık. Rosalie
Daha erken bekliyordum seni.
Bunun kötü
babanın sevgilisi olduğunu biliyor.
bir rüya olmadığına kendimi ikna etmem biraz zamanımı aldı.
Ve artık, artık şüpheleniyor.
Neden şüpheleniyor?
Ne Asım'dan ayrılmaya ikna etmen daha uzun zaman alacak.
Senin amacın gerçekten Asım'ın karısı olmak.
Benden.
Hayır. Amacım senin gelinin olmak.